Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konu başlığım Galway Dil Okulları ve Galway şehri hakkında genel bilgiler. Bildiğiniz üzere her zaman Dublin'den bahsediyoruz. Ee, biraz da farklı şehirlerden bahsetmek istedim. Bir diğer güzel İrlanda şehirlerinden. Ee, tabii ki de Galway hakkında önce kısa bir bilgi vereceğim. Daha sonra okullar hakkında bahsedeceğim. Hadi şimdi gelelim ayrıntılara. Galway, İrlanda'nın batı kıyısında yer alan İrlanda'nın üçüncü en büyük şehridir ve aynı zamanda kültürel yapısıyla sanat şehri olarak da kabul ediliyor. Galway, tarih ve doğal güzellikleriyle canlı müzik sahneleri, festivalleri ve samimi atmosferiyle tanınıyor. Festivallere de az sonra geleceğim. Festival dediğimiz zaman aklımıza Galway şehri gelecek elbette. Tarih ve kültürden bahsetmişken de Galyalılar tarafından yerleşildiğini düşünülmekte. Bu, ne, bu sebeple şehirde tarih kokan eski binalar, dar sokaklar ve tarihi her şeyi, mekanları bulabilirsiniz. Konuşulan dil elbette İngilizce. Şöyle bir söylenti var. İrlanda'nın Dublin haricindeki şehirlerinde İrlandaca konuşuluyor. Elbette konuşuluyor ama bu İngilizce konuşulmadığı anlamına gelmiyor. E, Galway'de duyacağınız dil, konuşulan dil elbette İngilizce olacak ama İrlandaca konuşan kimselerle de elbette karşılaşabilirsiniz. Müzik, eğlence ve festivaller. Galway dediğimiz zaman canlı müzik, sokak sanatçıları, bunlarla ünlü bir şehir oluyor. Festivallerinden de bahsedecek olursam Galway Uluslararası Sanat Festivali ve Eylül ayında yapılan Galway Uluslararası Mizah Festivali gibi etkinlikler şehrin en popüler etkinlikleri iki arasında yer alıyor. E, başka neler var peki bu etkinlikleri içinde? Galway Erken Müzik Festivali, e, Galway Filmi Festivalleri ve Galway yarışları gibi bir sürü festivale de aynı zamanda ev sahipliği yapıyor. Yerel lezzetlerine geliyorum. Elbette denize kıyısı olduğu için deniz ürünleri oldukça meşhur Galway şehrinde. Hadi gelelim şimdi ufak bir karşılaştırmaya. Bu karşılaştırma İrlanda'nın iki büyük diğer şehriyle birlikte gelecek. Galway ve Cork. Şimdi neden bu iki e, şehri karşılaştırıyoruz? Biraz ondan bahsedeyim. Elbette e, buraya gelen öğrenciler ilk başta tabii ki de Dublin'i tercih ediyorlar. Ama bir diğer iki seçenek ise Galway ve Cork olmak üzere diğer farklı büyük şehirleri. Ee, öncelikle şundan bahsedeyim. Cork ve Galway'in coğrafi konumu olarak farklı yerlerde. Galway Atlantik Okyanusu'na kıyısı olan bir e, şehir ama Cork ise bir nehir etrafında kurulmuş bir e, şehir. Nüfus olarak da tabii ki de e, Galway'in e, nüfusu Cork oranla bir tık daha düşük oluyor. Kültür ve sanat kısmına geliyorum. Elbette az önce ne demiştik? Galway kültür ve sanatın başkenti olarak değerlendiriliyor, baş şehri olarak değerlendiriliyor. Elbette Cork biraz daha endüstriyel anlamda gelişmiş bir şehir diyebiliriz.
Ekonomi ve istihdam anlamında da Galway bir öğrenci şehri olarak e, biliniyor. Bu sebeple turizm, eğlence alanında e, Cork'tan bir tık daha gelişmiş diyebiliriz. Her iki şehirde de benzersiz ve eşsiz deneyimler sağlayabilirsiniz. Tabii ki de bu sizin e, kişisel tercihinize de bağlı. E, Galway'i burada anlatıyoruz. E, biraz daha okyanus kıyısı olan bir şehir olması belki ilginizi çekebilir. E, kültür ve sanat etkinlikleri açısından diğer bütün şehirlere nazaran daha aktif olması en çarpıcı özellikler arasında geliyor aslında. Peki Galway'den bahsettik. Gelelim Galway'de bulunan dil okullarına. Sizlere bugün Galway'de bulunan üç farklı dil okulundan bahsedeceğim. Birincisiyle başlıyorum. Galway Cultural Institute. Bu okulu şöyle düşünün. Atlantik Okyanusu'nun kıyısında e, camdan bakıyorsunuz ve okyanusu görüyorsunuz. E, büyük bir bina, e, çok fazla sınıfı da mevcut. E, Galway'in uzakta olmasının international öğrenci mixinde e, az olduğunu veyahut da az öğrenci olduğunu düşünmeyin lütfen. Çünkü en popüler okullardan bir tanesi olduğu için sınıfınızda bulunan uluslararası e, gelen öğrencilerinin bolca e, farklı olduğunu da e, mutlaka göreceksiniz. Zaten yoğunlaştırılmış bir e, İngilizce sunuyorlar sizlere. E, öğretmenlere her zaman e, pratiğe daha fazla önem vererek sizin ilerlemenizi sağlıyorlar. E, Cuma günleri testler alıyorsunuz. Günlük ödevleriniz olabiliyor. E, bir dil okulunun işleyişinin e, daha fazla daha fazla yoğunlaşmış halini düşünebilirsiniz aslında. Dediğim gibi en popüler en popüler okullardan e, bir tanesi. Türkiye'den geliş fiyatlarında e, okulun fiyatı, materyal kayıt ücretleri gibi e, ücretlerin içine dahil olduğu üç bin sekiz yüz euro bandında düşünebilirsiniz. Aynı zamanda bu okulun sahiplerinin Galway Business School adında bir de e, üniversitesi bulunuyor. E, bu üniversitede business alanında e, lisans yapabilir ve bu lisansın üzerine higher diploma da yapabilirsiniz. Level yedi ve sekize denk gelen e, bu iki bölüm aslında birbirinin devamını gibi düşünebilirsiniz. Business alanında özellikle bu bölümler. Bir diğer dil okuluna geliyorum. Atlantic Galway. E, konum olarak tren istasyonunun bir iki arka sokağında e, aslında yer alıyor. Merkezi bir konuma sahip. E, çift olarak, e, ekip olarak çalışma e, çalışma prensibine daha fazla hakimler. E, konaklama olarak aile yanları konaklama ve e, kendinizin yemek yemeğinizi yaptığınız ama sadece konaklamasını kullandığınız konaklama seçeneklerini de kullanabiliyorsunuz. Türkiye'den geliş fiyatları ise dört bin iki yüz dört bin üç yüz küsür euro arasında. Bu fiyat e, okul fiyatı, materyal ve e, kayıt ücretleri içerisinde dahil fiyatı aslında. Bir diğer ve son okuluma geliyorum. Bridge Meets Galway. E, konum olarak yine Galway şehir merkezine yakın bir okul olmakla beraber on sekizinci yüzyılda kurulan bir değirmenin orada bulunuyor aslında. E, fotoğraflardan görecek olursanız, e, eski bir yel değirmeninin, e, orada. Peki bu okul, e, nasıl bir okul? Aslında küçük, e, sınıfları olan, yani küçük sınıfları derken içerisindeki öğrenci sayısı, e, az olan bir okul. E, deniz aşırı ülkelerden gelen öğrencileri bir araya getirmek ve İngilizce öğretmek için bu amaçla kurulmuş bir dil okulu diyebiliriz. Öğretim kalitesi olarak da yirmiden fazla öğretmenle birlikte, e, dil, bu dil okulunda eğitim alabiliyorsunuz. Peki Türkiye'den gelecekler için fiyat aralığı nedir? üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz euro bandında bir fiyat aralığı var. Sizlere bugün Galway'den bahsettim. E, Galway hakkında as-, e, genel olarak şunu da söylemek istiyorum. E, İrlanda'ya gelirken, e, gelen öğrencilerin genelde aklında ilk şehir tabii ki de Dublin oluyor. E, Dublin haricinde evet Dublin, e, ş-, ülkenin başkenti olduğu için ve daha metropol bir şehir olduğu için te-, e, tercih edilme, e, sıklığı da çok fazla. Ama Galway, Cork gibi diğer şehirlerde, özellikle Galway gibi, e, okyanus kenarında olan, e, zaten haritada da baktığınızda Dublin'in hemen karşı tarafında, yani ülkenin bir diğer ucu aslında, e, bakıldığında, e, lütfen gözünüz korkmasın. Neden? E, çünkü aynı yaşam aslında, e, Galway, Cork gibi şehirlerde de var. Galway bazında konuşacak olursam daha az kişi tarafından tercih ediliyor olabilir ama iş imkanı açısından, e, oldukça fazla imkanınız olacaktır. Neden diye soracak olursanız, çünkü turizm, e, şehri aslında Galway ve, e, çok fazla turist çektiği için ve aynı zamanda gerçekten festival başkenti olduğu için etkinlikler çok fazla oluyor ve bu etkinlikler bazında, e, iş arayan işverenlerin de, e, işçi bulması da fazlalaşıyor. Yani iş bulma konusunda, e, kesinlikle bir kafanızda şüphe olmasın. Dili konusunda bir şüphe olmasın. E, gerçekten bunlar haricinde daha küçük şehirlerine gittiğiniz zaman İrlandaca'nın veyahut da aksanın etkisine daha fazla maruz kalacaksınız. Ama Dublin, Galway, Cork gibi şehirlerinde, e, aksanla karşılaşmanız elbette mümkün ama bu hayatınızın olan bir parçası olmayacak. Konaklama konusunda da tabii ki de Dublin'de yaşanan, e, konaklama problemine daha az rastlayacaksınız. E, çünkü burada zaten, e, belli başlı dil okulları olduğu için bu dil okullarının sağladığı konaklamalar ve bunun haricinde giden öğrencilerin, e, kendi araştırmalarıyla bulduğu konaklamalar hem ekonomik anlamda daha uygun olacaktır hem de daha fazla seçeneğiniz olacaktır. Ekonomik tarafına da gelecek olursam elbette başkentlere nazaran, e, metropol şehirlere nazaran, e, ekonomi, ekonominizde de yani cebiniz, e, cebinizde de etkisi oldukça, e, daha az olacaktır. E, Galway gibi bir şehirde yaşıyorken evet küçük bir şehir, e, ama burada harcamalarınız, giderleriniz de, e, Dublin'e göre bir tık daha az olacağını unutmayın. Market fiyatları elbette e, sent bazında da olsa fark edecektir. Ama konaklama açısından e, inanılmaz bir fark olacağını e, emin olabilirsiniz bu konuda. E, dediğim gibi her zaman Dublin'den bahsetmek olmaz. E, Galway'i de e, bu sayede görmüş ve size anlatmış olursak ne mutlu bizlere. E, Dublin, Galway, Cork, e, dil okulları, yüksek lisans, bunlar hakkında daha fazla bilgi almak için aşağıda bulunan formu doldurabilirsiniz. Yorumlara da Galway hakkında sorularınız varsa, e, farklı diğer sorularınız varsa ya da şu videoyu da çek, şunu da görmek istiyoruz, şu şehri de görmek istiyoruz derseniz yorumlara bırakabilirsiniz. Ben videomun sonuna geliyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. E, şimdilik bu kadar. İrlanda'dan sevgiler.